Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün mükemmel bir PUBG Mobile videosu ile birlikte karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz dostlarım? Bugün Erangel'de efsane 4 parmak kontrol ve hassasiyet ayarlarıyla mükemmel bir maç ile birlikteyiz ve yanımda çok değerli bir konuğum var. Hoş geldin Tasfyper.
Hoş buldum Gasfyper, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim, bugün seninle birlikte Erangel'de efsane bir maç çıkartmak için buradayım.
Hadi bakalım, School'u atlıyoruz bu arada. Biliyorsunuz School'un nasıl bir durumu olduğunu. İnşallah başarabiliriz.
Aynen öyle. Normalde biliyorsunuz yani yaz tatili bitmek üzere, insanlar okula gidiyor. Ama biz de okulun sezonunu şimdiden açmış bulunmaktayız.
Okula giden var mı ya? Yok okula giden Tasfyper, yanlışım var. Etüde giden vardır da.
Aynen öyle. Şimdi bakalım inan olmuş mudur sence? Olmuştur tabii. Neden olmasın?
Tabii canım, tabii.
Şu yeşil evi bir sömürelim. Ne var ne yok lootlanalım.
Bu yeşil evin çatısında bir şey yok.
Aşağı atlıyoruz.
Of, buradan da aşağı atlamak var ya.
Of of. Gittik.
Canımızı yani.
Öldürüyor, bitiriyor, yaşatmıyor.
Hızlı can basmam, AKM buldum.
Tamam, ben de şuradan onu ben aldım mecbur.
Şurada da S12K varmış. Vereyim. Almadın ki, al.
Ha, alayım.
Şurada bir şey olacağını sanmıyorum.
Mermisini alayım. Dur şuradan almadım mermi.
12 kalibre.
Ama o yok ki, ben 9 milimlik verdim bana.
İyi gel de ben sana vereyim.
Neredesin?
Ben sana 9 milimlik atmadım da gel, yukarı çıktım sanırım.
Ha, yukarı mı çıktın? Tam geliyorum oraya. Bir dakika.
Hadi bekliyorum.
Geldim.
Ah.
Biri sıkıyor.
Farkındayım. Devam. Hadi bakalım.
Bu arada M16A4 buldum. Yani buna bile şükrediyorum. Bir işimi görebilir en azından.
Vallahi ben AKM ile devamım. S12K buldum.
Şu an yukarı çıktım ben. Yukarı çıktım derken yani.
Ya bir şey yok. Tasfyper burada.
Tamam. O zaman
Sıkıyorlar sıkıyorlar da.
nereden sıkıyorlar?
Bilmiyorum.
Senin oradan mı sıkıyorlar? Sana mı sıkıyorlar? Neredesin sen?
Bana sıkan yok da. Arka tarafımızdan sıkıyorlar. Çok kötü.
Aşağı mı indin sen?
Yok işte şu pencerelerden bakıyorum, aşağı indim evet.
Ha tamam, hemen geliyorum yanına.
Önden de sıkan var, arkadan da sıkan var. Ben anlamıyorum. Of, burada bayılmış. Arka aşağıda adam, aşağıda aşağıda. Aşağıda. Çekil. Aldım.
Tamamdır. İkisini de indirdin yani.
Evet. İkisini indirmedim de birini o indirmiş, birini de ben indirdim.
Tamam, onun notlarına bir bak, ben de seni kolluyorum.
Scar varmış. AKM koydum oraya, alırsan al.
Tamam, ben Thompson'ı alacağım ya.
AKM'yi almıyor musun?
AKM'yi de alabilirim. Aynen, AKM'yi aldım. Mermisi yok. Bakayım hemen. Hiç mermi yok.
Tamam, buradan çıkıyoruz hadi.
Aynen, AKM'nin mermisi yok ama sıkıntı değil. Neyse.
Şuraya gireceğiz mecburen.
Neredesin şu an?
Şu turuncu eve şeyden atladım.
Tamam, ben de geliyorum. Ha, sağının orada mısın?
Sağdan çıktım, yeni çıktım sağdan.
Tamam, ben de geliyorum.
Yukarı çıkıyorum hatta şu anda. Vallahi burada da bir şey yok ya, almışlar burayı. SKS var. Holografik nişangah var.
Ona da pek işimize yaramaz onlar da.
Yok ya, SKS yaramaz ya.
En azından AKM'ye mermi buldum.
Güzel.
Şuradan bir bakayım, varsa alayım. Aha, yine buldum. Güzel. Bura tam benlik.
Ben de S12K ile oynamayı düşünüyorum bu el.
Peki.
Hadi hadi, 3x sanırım. Aynen 3x bulmuşuz, güzel.
Adam bulursak indiririz.
Şuradan. Ya S12K ile oynayacaktım da PP19 Bizon daha cazip geldi şu anda.
<laughs> Teklifler teklifler.
Sana bir şey diyeyim mi? Burada da öyle ahım şahım bir şey yok. Of, 4x buldum.
Aynen, nerede? Ağam şahım yok dedi, 4x buldu adam.
<laughs>
Neredesin sen? Ha, geliyorum.
Atlıyorum buradan artık.
Ben de geliyorum yanına.
Yalnız çıka çıka iki adam mı çıktı ya?
Aynen. Şurada bir tane motor var, istersen onun yanına da gidebiliriz.
Hadi motora binip gazlayalım.
Aynen öyle.
Evet dostum, şu anda Pochinki'ye geldik. Biraz da burada oyalanıyoruz. Arabayı şuraya bıraktım.
Buradan alırlar mı sence arabayı?
Yok ya, sana kim ne yapacak, her taraf araba.
Biri sıktı gibi, bizi gördü galiba. Onu ben sıktım az önce.
<laughs> Gördüm onu.
Neredesin sen? Çıktın mı? Ha, buradaysın, tamam.
Çıkmadım çıkmadım. Buraya bir baktım da küçük. Ya burada birazcık evlerle bakalım. Üstümüze başımıza alıp giyebileceğimiz bir şeyler var mı?
Ona göre nutlanalım yani burada. Ben bir yukarı kata bakıyorum ben de.
Yani ihtiyacımız olan şeyler. Tamam, sen buraya bakıyorsan ben de diğer eve geçtim.
UMP 45 var, alacaksan ben alıyorum.
Benim silahlarım güzel. Silah yönünden sıkıntım yok. Benim şu andaki tek sıkıntım azıcık, çok azıcık daha 5.56 mermi.
Anladım. Ben şu an bizim arabanın olduğu bölümdeki pencere tarafındayım da adam arıyorum.
Adamı buradan bulabileceğimizi sanmıyorum Tasfyper ya. Pochinki atlayan kişi sayısı evet oluyor ama evler çok dar. Hani bulmak zor.
Aynen ama adam olur yani.
Olur da bakalım bulabilecek miyiz?
Beraber gidelim de belli olmaz, bazıları evin içine pusmuş da olabilir.
Olabilir olabilir, ayak seslerimizi duyduktan sonra.
Neden pusmasınlar yani?
Bu evin üst katı var. Üst katına da çıkıyorum da. Üst katında da bir şey yok ki.
Hiç mi bir şey yok?
Ya var da işimize yaramayacak şeyler.
Hiçliği sorgulayan tek milletiz arkadaşlar.
Değil mi?
Aynen. Aa, sıktı.
Sıktı.
Bana sıktı. Çok pis sıktı hem de.
Gördüm. Alıyorum.
Al onu.
Aldım.
Almadan da bırakmasa <laughs> yani. Ama aldım, güzel aldın. Geliyorum ben de. Yat.
Gerek yok ya, aldım. Çıktım.
Ben de pencerelerden bakıyorum.
Gel gel, nereye bakıyorsun? Gel gidelim işte.
Tamam, geliyorum. Bize sıkıyorlar. Nereden sıkıyorlar bilmiyorum.
Buldum.
İndir. Tam arkamızdaymış ha. Geber.
Şunun da lootuna bakalım. Bir şey yok ki. MK47 mutant var, alırsan.
Yok sağ ol. Ben de şu anlık silahlarım iyi. Şöyle düzgün bir yere geçersek sargı bezi yapacağım kendime bir.
Gel arabaya binip gidelim. Sen arabadayken sargı bezini yap.
Tamam, sen de sonra müsait bir köşeye çekilsin. Sen de sargı bezi yaparsın o zaman.
Tamam hadi. Dostlarım adam.
Nerede olduğunu gördün mü?
Gördüm gördüm gördüm. Alıyorum. Arabadan alıyorum hatta. Bekle, hiç arabayı hareket ettirme.
Tamam. O bizi sıkmıyordu ama olsun.
Yok, o başka birine sıkıyor, onu da alacağım hatta inip.
Oraya doğru gideyim mi?
Gerek yok gerek yok, ben indim arabadan da.
Olmazsa arabayla izleyeyim adamı. <laughs>
Onu da aldım.
Tamam. Onu da öldürüver.
Şunu öldüreyim de bunda DP28 var, onu alayım ya. Of, 8x, 2x, DP28,
Adam Allah bizi karşımıza çıkardı gibi bir şey oldu bu adamda.
3x.
Diğer adam öldü mü bayıldı mı?
Öldü öldü o.
Ha, tamam.
One Man Squad girmiş o.
Anladım.
Ona da bakıyorum hızlı.
Geleyim mi yanına doğru?
Vallahi Tasfyper burada hiçbir şey yok. Hiç gelme.
Tam yanına geldim sadece.
Ha tamam, okey.
Oradan binip gidelim.
Dostlarım tekrar sıkıyorlar.
Evet, in. Gördün mü adamları? Ben de ineyim mi?
Vallahi göremedim ama sıktıklarını duydum.
Gördüm. 155 taraflarında gördün mü sen? Geliyorum.
Geldi. Ha gördüm gördüm.
İndirirsin onu.
İndiririm. İndiririm de indiremedim. Dikiz ateşi açamadık ki. İndirdim. Sen arabayı al gel yanımıza.
Tamam, hemen geliyorum arabayı alıp.
Bakayım bakayım neyi varmış. Scar mini. Mini istiyorduk, mini alalım. 8x'i takarız. Tamam, şunun 3x'i değil de 8x'imiz nerede? 8x. Ha. Şunu miniye takalım. Tamam. Sıkıyorlar Tasfyper arka tarafta.
Arka arka geliyorum.
Arka arka gelmene gerek yok. İnelim de gel.
Aa, gördüm.
Nerede?
150 konumlarında bir yerde.
150 mi? Ha gördüm. 8x'li alıyorum. O kadar 8x'imiz var.
Tamamdır.
Uf.
Tek attı.
Tek attım.
Aa, biri daha var, ağacın arkasına saklandı.
O sende.
20'de.
Sende.
Tamam.
Alabilecek mi?
Aldım, bayılttım.
Tamam.
Onu öldüreyim, öldürmeden de geçmeyeyim onu.
Tabii canım.
Aynen, onu da öldürdüm. Bir noduna bakayım ben onun, yatayım da.
Tamam, ben arabayı alıp yanına geliyorum. Zaten hospitala geldik ki.
Mini 14 var yine.
Mini mi?
Aynen.
Gel. Dostlarım hospitala geldik. İnelim buraya.
Tamamdır.
Yalnız burada dikkat et ha. Burası da aynı school gibi.
Aynen. Burada biz adamları tedavi edeceğiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Buraya girmemişler galiba. Baksana her yer şey.
İlk yardım kiti, evet.
Almamışlar bir şeyler. Sargı bezi falan.
Vallahi ben bir tane ağrı kesici atayım.
Tamam.
Canımı fullesin.
Ben de bir tane enerji içeceği atacağım.
Evet devam.
Yukarı doğru çıkalım.
Yukarı çıkıyorum zaten şu anda. Of var ya burası dolu. El bombasını alayım da.
Buraya kimse girmemiş ya.
Ya buraya da girilmez mi aslında da?
Aa, biri mi sıktı?
Yok. Alan dışı kaldık Tasfyper.
Hemen atlayalım o zaman. Neredesin sen?
Sana bir şey diyeyim mi? Alan ne boşluğa verecek ha. Tahminim şuralara bir yerlere verecek.
O zaman atlayalım, gidelim o tarafa doğru.
Gidelim hadi.
Sen oradan atla, ben de buradan atlayayım.
Dur ben şu yukarıdan bir bakayım da en yukarıdan. Gerçi en yukarıdan baksam ne olacak da.
Direkt atla bana kalırsa.
En yukarıdan mı?
Ay, yukarıdan değil de pencerelerden falan.
Atlayayım ya işte en yukarıdan.
Ben atladım.
Allah kim uğraştıracak? Canım bayağı... Ay o kadar da çok gitmedi.
Gitti.
Nerede bizim arabayı nereye koyduk?
Girişine koyduk.
Bura giriş işte, burada araba yok.
Bizim araba nerede?
Buradaydı. Biri aldı gitti.
Bizim araba gösteriyor haritada.
Allah Allah.
<laughs> Allah Allah. Çok ilginç bir olay değil mi şu anda?
Aa, araba yok, ciddi ciddi yok. Buradaydı.
Buraya koymadık mı?
Hatta çarptık şu köşeye.
Evet.
Aha, drop iniyor.
Bırak arabayı da drop'a koş o zaman.
Tamamdır.
Drop'a da koşmak ne ya?
<laughs> Arabayla şimdi gitmek varken.
Atıyorum ben silahı arkama.
Acaba arka tarafta mıydı o?
Neyse gidelim artık. Adam var. Arkadaşlar adam var. Bakın şurada. Vuruyorum. Nerede benim mini?
İndir.
Gel benim mini.
Aha, ben de gördüm. Sen indirirsin onu.
Kaçtı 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 kaçtı.
Hadi gidelim oraya doğru. Rushlayalım onu. Aha orada. Sık ona.
Neredesin ya? Ya ben mini'yi ne yapacağım? Dur, üstümüzden gelebilir, üstümüze düşebilir. DP28 ile tara işte. Dikkatli. Nerede bu adam?
Bence şuradan tırmanalım.
Direkt açık hedef olmayalım.
Ben tırmandım valla.
Var mı adam?
Yok valla, yukarıda adam yok, aşağı inmiş. Sen istersen şey yapma ya, ben vurulursam ben yukarıyı gözetleyeyim sadece.
Gördüm gördüm gördüm, dur.
İndir onu.
Bize sıkmıyor da aldım.
Aldın mı?
Alıyorum. Aldım. Bayılttım.
Koordinat versen ben de gideyim yanına.
Nereye gidiyorsun Tasfyper?
Sınır geliyor, sınır geliyor.
350, 355 tarafında. Şunu bir öldüreyim de. Tamam.
Sınır geliyor, hemen koşalım.
Drop'a doğru. Tasfyper.
Evet.
E taraflarından da sıkıyorlar, haberin olsun. 80 o taraflardan.
Tamam.
Haberin olsun yani, tetikte ol.
Tamamdır.
Tasfyper köprünün üstünde, alıver onu. Dürbünün varsa. Bak köprünün diğer tarafında.
Var. Tarıyorum orayı da. Mermi değiştirmem lazım. Mermim de tam bitecek zamanı buldu ha.
Bak kayalığın arkasında şu anda. Tasfyper alıver onu. 60 tarafında kayalığın arkasına yattı.
Göremiyorum. Aha gördüm.
Al onu. Aldın mı?
Alamadım.
Tasfyper alıver ya.
İndirdim birini.
Tamam.
Bir tane daha var orada. Onu sen alırsın.
Orada bir tane daha mı var?
Aynen.
Nerede hani?
Aa bak orada. 85'lerde.
O benim. Şu an drop'a loot'a giden mi? Şu an loot'ta mı?
Yok yok. Ha tamam, o şeymiş ya, kutusuymuş.
6x var, 6x var Tasfyper.
Tam sen kullanabilirsin onu.
Tasfyper bende 8x 4x var. Şu 6x al şuradan.
Tamamdır. Atarsan sevinirim.
Orada işte, orada.
Ha tamam.
Bende de ne dürbün var.
6x'i aldım.
O beni bayılttı.
Nereden?
Görmedim.
Of, ben de görmedim. Tasfyper. Yat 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 yat.
Yattım, şu an kaylığın arkasındayım.
Of.
Çok pis sıkıyor.
Görsem sıkacağım. Var ya, bu çok uzaktan sıktı.
Ve indirdi bizi de.
Neyse bakalım, bu da böyle olsun dostlarım. Dördüncü olduk, daha ne ya?
Aynen, ilk 5'e girdik yani.
Evet. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Tasfyper'ın kanalı kartlar kısmında. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.
Bay bay.